Sikim ya.
Çok da sikimizdeydi kendisi.
<clears throat> Çok da sikim değil ha.
Peşimden koşuyor.
Mert şu çakmağı al bakayım sen de.
Çakma. Vana lazım. Vanayı bulamadık ki biz ya. Şu her yerin dolabına
Al bunu al.
Oo.
baktınız mı bak.
Baktım.
Çabuk bakın oğlum, dolandırıyorum adamı işte.
Dolaplara bak.
Al şunu.
Ya ne?
Al.
Ne yapacağım bunu amına koyayım?
Kalsın, ben ölürüm, lazım olur.
Leadership.
O kadar siktir et, dolaplara bak. Vana var mı diye bak.
O ne lan? Azrail çıktı. Azrail çıktı.
Koş koş koş.
Ne oldu?
Azrail çıktı.
Topukla oradan.
Ulan o Azrail bana gelirse size bir söveceğim de biliyor musun?
Bak kapıları açmamışsınız ki amına koyayım. Geliyor tavuk.
İbo sana mı musallat olacak bu?
Bilmiyorum. Tavuk çok bir anda hohlayıp çıkıyor ya. Gel face to face.
Buldum buldum. Vanayı buldum buldum. Amına koyayım hiçbir yeri açmıyoruz ya.
Zing. Dur ya. Şurada bir sol.
Lan dolandık şunu, lan dolandık şunu.